Tam şurayı inceleyin arkadaşlar. Gördünüz mü? Bizim gördüğümüzü umarım siz de görmüşsünüzdür. Şimdi ben size neler olduğunu anlatacağım arkadaşlar. Öncelikle abone olun, alma verme dengesini koruyun. Ee, bu video ne zaman karşınıza çıkarsa sizin kısmetiniz olsun. Bu arada zamansız zamana kodluyoruz. Ne zaman karşınıza çıkarsa siz o zamanı baz alın arkadaşlar. Bakalım kahve falımızda size neler söylüyor. Öncelikle şunu söyleyelim. Çok güzel bir kalbimizin olduğunu söylüyor. Küs olduğunuz birisi var mı? Dostunuz, arkadaşınız, sevdiğiniz ya da aileden biri. Küs olduğunuz birisi anlık enerjide sizi düşünüyor, sizi merak ediyor. Şunu düşünüyor. Acaba ben hata yaptım mı? Bende de suç var mı diye düşünüyor. Ama diğer taraftan baktığımızda bu insanın içi içini yiyor. Aslında vicdanının rahat olmadığını söylüyor. Çünkü bu insan bu soruyu sorarken diğer taraftan da kendini suçluyor. Suçladığı için de hiçbir şekilde kendini suçlu gördüğü için de vicdanının rahat olmadığını söylüyor. Tekrar devam ettiğimizde arkadaşlar, sizinle küs olan bu kişi size iletişime geçecektir sizinle. Size geri dönüş yapacaktır. Belki direkt ben hatalıyım, özür dilerim demeyebilir. Ama dolaylı yollarla sizinle barışmaya çalışacak. Biraz gururlu bir insandır. Çok da hatalarının farkında e, değil gibi gösterse de hatalarının farkında. Fakat direkt özür dilemez, dolaylı yollardan barışmak isteyecektir. Devam ettiğimizde bakalım sizi başka neler bekliyor. Bir konuyla alakalı ikilemde olduğunuzu söylüyor. Ee, kararsız olduğunuzu söylüyor. Bu konu resmen sizin kafanızı tırmalıyor. Ne yapacağınızı bilemediğinizi söylüyor. Bu konu için tek başınıza karar vermeyin. Aklına güvendiğiniz, aklı selim birisinden tavsiye alırsanız doğru karar verirsiniz. İleride de pişman olmazsınız. Ama tek başınıza, çünkü kafanız çok karışık. Tek başınıza karar verirseniz yanlış karar verme ihtimaliniz olabilir. İleride de sizi aşağı çekebilir bu konu her neyse. Devam edelim. Başka sizi neler bekliyor arkadaşlar?
Önümüzdeki günlerde bir insan sizi biraz üzecektir. Etrafınızda güvendiğiniz, sevdiğiniz e, ya da e, emek verdiğiniz birisinden bir e, adaletsizlik göreceksiniz, üzüleceksiniz. E, bu konuya dikkat edin. Etrafınızdaki kim varsa ya da sırlarınızı verdiğiniz her kim varsa buna dikkat edin. Bu sizi üzecektir. Evet, bir e, insan görünüyor. Bay ya da bayan olduğunu vermemiş. Ellerini göğe kaldırmış bir şey için e, dua ediyor. Dua da olabilir, beddua da olabilir. Adaletsizliğe uğramış aslında bir insan var. Bu e, beddua ederse bedduaları tutacaktır. Dua da ederse duaları tutacaktır. Etrafınızda e, birisine hata yaptığınızı düşünüyorsanız ya da adaletsizlik yaptığınızı düşünüyorsanız e, özür dileyebilirsiniz, barışabilirsiniz. Çünkü o insanın bedduaları kötüdür. Yok dersen bana bed, e, ben beddua ediyorum, bana kötülük yaptılar, e, üzgünüm, onlara ah ediyorum. E, etmeyin. Çünkü ah ederseniz ahın e, yedi parçaya bölünür. Beddua yedi parçaya bölünür. E, en büyük parçası size gelir. Geri kalan parçalar gider haksız olan kişiye yapışır. Fakat orada da yarıya bölünür. Yarısı size gelir, yarısı onda kalır. Ondan dolayı kesinlikle beddua etmeyin. Biri size hata yaptıysa, adaletsizlik yaptıysa ellerinizi kaldırın Yaradan'a, de ki bana adaletsizlik yaptı, benim de buna gücüm yetmiyor. Ee, sana havale ediyorum. Ona bırak yani. O ne eylerse çok güzel eyler. Tekrar devam edelim. Sizi neler bekliyor? Beşli bir vade vermiş. Beşli bir vadede çok güzel bir kutlamanızın olacağını söylüyor. Bir başarınızı kutlayacaksınız. Bir mutluluğunuzu kutlayacaksınız. Sizin için aydınlık günler kapıdadır. Resmen hanenizde güneş doğacaktır. Ay yerini güneşe bırakacaktır. Bilginiz olsun. Yorumlara aldım, kabul ettim yazın. Arkadaşlar, baktıklarımız kolektifin niyetinedir. Size uyanları alın, uymayanları evrene geri iade edin. Özel, şahsi ve bireysel açılım isterseniz de özelden ulaşabilirsiniz. Herhangi bir konu olursa olsun. Sizi seviyoruz. Siz de kendinizi sevin, kendinizi ödüllendirin. Hiçbir şey için üzülmeyin. Bu sıkıntılar, size gelen sıkıntılar, üzüntülerin hepsi geçicidir. Yakın zamanda geçecekler. Emin olabilirsiniz. Burada kaderin çemberinden geçen biri olarak konuşuyorum.
İnanın bana. Bu sıkıntılar sizi eğitmek için, sizi yüceltmek için, size eğitim vermek için acımasız bir öğretmen gibi size hayatı öğretiyorlar. Sizi hamur gibi yoğuruyorlar. Ondan dolayı mücadele edin, yaşadığımız sıkıntılardan ders çıkartın. Arkanıza bakmayın, önünüze bakın. Kendinize çok çok iyi bakın. Tekrar görüşmek üzere. Yüce Yaradanım hem yar hem yardımcımız olsun. Şunu da eklemek istiyorum. Tabii ki bizler duru görüş üzerine bakıyoruz. Tahminler üzerine bakıyoruz. Her şeyin doğrusunu bilen sadece çok sevdiğim Yüce Yaradanımdır. Bunu asla unutmayın arkadaşlar. Görüşmek üzere.